Değerli kardeşlerim, Allahu Teala sohbetimizde mübarek eylesin. Duyacağımız, okuyacağımız ayetlerin, ayeti kerimelerin tesirini kalplerimize halk eylesin. Bizi yoktan yaratıp bizi haberdar eden Allah'ımız bize ötelerden haber veriyor. İlerilerden. Ne kadar ileri? E, imtihan bitmiş, artık insanlar cennete, cehenneme yerleşmişler. Tabii ki cennetlikler çok mutlu, bahtiyar. Ne kadar mutlu olurlar değil mi? Ve Allahu Teala cennetliklerle cehennemlikleri konuşturuyor ve bize de duyuruyor. Ya bu olay yaşanmadı değil mi? Yaşanmadı. Henüz dünyadayız veya kabirdeyiz. Yani cennete insanlar girmedi. Fakat e, ileride kesin olacağına binaen Allahu Teala bize haber veriyor. Elhamdülillah biz bu haberlerin hepsine inanıyoruz. Bu yüzde yüz olacak haberler. Böyle dinleyelim. Okuyacağım ayet-i kerimeler A'raf suresinde, Kur'an-ı Kerim'de sayfa yüz ellilerde bakarsınız inşallah. Şöyle hemen başlayalım ayetlere. Estağfirullah. Ve nâdâ eshabul cenneh. Cennet ashabı, yani cennetlikler diyor, nida ettiler, seslendiler. Cennetlikler seslenecekmiş. Kime? Eshaben nâr, cehennemliklere nida ettiler. Ne demişler? Cehennemliklere demişler ki en en kad vecedna ma vaadena rabbuna hakka. Rabbimizin bize vaat ettiğini biz hak ve gerçek olarak bulduk. Bakın muhterem kardeşlerim, çok kıymetli kardeşlerim, Allah'ımızın vaadi haktır ve Rabbimiz de vaadinden hulfetmez, yani sözünden dönmez. Şimdi bize vaatte bulunuyor şu anda, şu anda yaşadığımız bu dünyada. Kur'an-ı Kerim'in haberlerinden biz anlıyoruz ki Allah'ımızın bir vaadi var. Neymiş vaadi? Vaat şu. Bakın. Bismillah. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سَنُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا وَعَدَ اللّٰهُ حَقًّا وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللّٰهِ قِيلًا. Allahu Teala eğer güzel inanırsak ona, onun istediği gibi iman edenler diyor. Ama iman da inanmak da insanın kendi kafasına göre olmayacak. Kitabı olacak. Peygamber Efendimizin beyan ettiği gibi olacak ki makbul olsun. Ve güzel işler yapmamızı istiyor Allahu Teala. Eğer öyle olursa çok yakında diyor onları girdireceğim, cennetlere girdireceğim. Cennetler. Öyle cennetler ki tecri min tahtihel enhar, ağaçlarının köşklerinin altında böyle şıkır şıkır ırmaklar akan cennetler. Dört tane ırmak akacakmış cennette. Ee, inşallah fırsat bulursak onları da okuruz. Ayet çünkü bu bahsettiğim dört tane ırmak.
Bal ırmağı, şarap, süt, bir de su. Dünya şarabı gibi değil yani sarhoş edip insanı yerlere yatıran değil, tam onun tersine insana huzur veren, mutluluk veren bir şarap ki öyle bir ırmak akıyor senin için. Bunlar Allah'ımızın bize ikramı. Şimdi ayet-i kerimede ne buyurulmuştu? Eğer iyi inananlar, iman edenler ve salih amel işleyenlere yakında diyor altlarından ırmaklar akan cennetlere girdireceğim diyor Rabbimiz. Ve orada ne kadar kalınacak? Rabbimiz buyuruyor ki halidine fiha ebede, ebediyen kalacaksınız diyor. Allah Allah. İnsanın canı sıkılır, canı sıkılmaz, can sıkıntısı olmayacak orada. Yaşlanmak olmayacak orada. Yani açlık, acıktığın için yemek yemeyeceksin. Ya zevk için yiyeceksin. Allahu Teala buyuruyor ki Allah'ımızın melekleri diyorlar ki, bakın melekler diyor bunu. Velekum fiha, sizin için o cennetlerde var. Ne var? Velekum fiha ma teştehi enfusekum. Yani canınız ne istiyorsa, böyle iştahınız neyi çekiyorsa o var diyor. Velekum, yine sizin için var. Fiha, o cennetlerde ne var? Ma tette'un, ne istiyorsanız var diyor. Elhamdülillah biz inanıyoruz buna. İnanıyoruz. Bunun hazırlığını yapmak lazım. İnanıyoruz da hazırlık yapmak lazım. Yani salih amelleri arttırmak lazım. Evet. Ne buyuruldu? Bakın. Yakında diyor onları girdireceğim. Hem de bir daha hiç çıkmayacaklar. Ebediyen orada yaşayacaklar diyor Rabbimiz. Devamında da buyuruyor ki halidine fiha ebede ve'adallahu hakka. Bu Allah'ın hak olan vaadidir. Bakın bu hak bir vaat. Şimdi cennete girmişler. Rabbim cümlemize ikram eylesin. Ve orada ne diyorlar? Diyorlar ki en kad vecedna ma vaadena rabbuna hakka. Rabbimizin bize vaat ettiğini biz hak ve gerçek olarak bulduk. Soruyorlar. Fehel vecettüm. Siz de buldunuz mu diye soru soruyorlar. Fehel vecettüm. Neyi? Rabbinizin size vaat ettiğini siz de buldunuz mu diye sorulunca cehennemlikler galu dediler ki naam. Evet. Bakın sözler galu hep fiili mazi sigasına geliyor. Yani fiili mazi demek oldu bitti. Yani geçmiş zaman kipinde kullanılıyor. Dikkat ettiyseniz. Galu dediler diyor. Vallahi böyle bu olay yaşanacak. Billahi yaşanacak. Nasıl konuşacak cennetlikler cennet? Allah konuşturacağım diyor. Allah'ımız konuşturacak. Biz de elhamdülillah buna iman ettik. Cehennemlikler ne diyeceklermiş?
Evet, bize de biz de Rabbimizin vaat ettiği azabı bulduk diyecekler. Feezzene beynehum feezzene müezzinun beynehum, aralarında diyor bir nida edici bir melek seslenecekmiş ki Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun diyecekmiş. Sonra zalimleri anlatıyor Allahu Teala. Zalimler, zalimlerin e, burada iki tane özelliğinden bahsediliyor. Onlar yasudduna an sebilillah diye geçiyor ayet-i kerimede. Allah'ın yolundan Allah'ın kullarını engellerler o zalimler. Ve yebğûneha iveca, bu yolda sırat-ı müstakim olan bu dosdoğru yolda eğrilik büğrülük ararlar diyor zalimler. Evet. Zalimlerin hiçbir kurtulma ihtimali yok kıymetli kardeşlerim, zalimler. İşte o zalimler burada beyan edildikten sonra bu Sure-i Celile de zaten kendisi bu şimdi bahsedeceğim konudan ismini almış. A'raf suresi. Onların aralarında diyor cennetlikler ve cehennemliklerin arasında beynehuma hicab diyor. Aralarında bir perde var. Ve o arada kalan bir takım insanlar olacakmış ki onlara da ashab-ı Araf deniyor. Arada kalmışlar. Ne cennete girmişler ne cehenneme, arada kalmışlar. Ve onlar cennetlikleri gördüklerinde tabii ki o nimetler içinde olan o mübarek kulları görür görmez onlara diyorlar ki en selamun aleykum. Selam veriyorlar onlara. Selam sizin üzerinize olsun. Ne mübarek adamsınız ya. Şimdi biz cenneti burada dinliyoruz. Onlar görüyorlar. Ama Rabbimiz buyuruyor ki onlar cennete girmediler. Cennete girmeyi umuyorlar diyor ayet-i kerimede. Umuyorlar. Fakat ne zaman ki diyor onların cennetlikleri gördükten sonra, selam verdikten sonra ve izâ surifet ebsâruhum, ne zaman ki onların diyor gözleri çevrildiği zaman cehennemlikler tarafına, o zaman Rabbimize şöyle niyazda bulunacaklar. Diyecekler ki Rabbena la tec'alna ma'al kavmiz zalimin. Allah'ım ne olur bizi bu zalimlerle birlikte yakma. Bunlarla birlikte bizi buraya atma Allah'ım diye Allah'a yalvaracaklar Celle Celaluhu'na. Ve en neticede, kısa geçelim. Neticede o ashab-ı Araf'a da hadi bakalım girin siz de cennete denilecek ve onlar da cennete girecekler. Şimdi ne oldu? İki, ikiye ayrıldı insanlık değil mi? Bir cennet ehli olacak, bir de cehennem ehli. Şimdi bu konuşma böyle anlatılıyor. Sayfenin sonunda bir sayfa böyle anlatılıyor. Ben de seri bir şekilde aktarmaya çalışıyorum. Allahu Teala tesirini kalplerimize halk eylesin. Bak vallahi olacak bu. Muhterem kardeşim. Muhterem kardeşim, bu olayı yaşayacak insanoğlu. Yaşayacak. Böyle bak. Böyle dinlemek lazım bu ayetleri.
Şimdi konuşma tersine dönüyor. Bakın. Şimdi nida eden, dinleyelim ayetleri. Estağfirullah. Ve nâdâ ashâbun nâr. Şimdi cehennemlikler nida ettiler. Kime? Eshabel cenne. Cennet ashabına cehennemlikler dediler ki en efîdu aleyna minel mâi ev mimma razakakumullah. Bak, cennetliklerden bir talepleri olmuş cehennemliklerin. Ne demişler? Biz burada yandık diyorlar, yandık. Biraz şu akan sulardan su istiyorlar, su. Bizim üzerimize su akıtın diyorlar. Bakıyorlar ki cennet pırıl pırıl cennet, pınarlar, ırmaklar akıyor. Ne olur bizim üzerimize o sulardan akıtın. Ev yahut da diyorlar, ev mimme razakakumullah. O, öyle bir rızıklardan ki Allahu Teala'nın size rızık olarak verdiklerinden bize gönderin diyorlar. Ne dersiniz muhterem kardeşlerim? Nasıl bir cevap gelir onlara? Kalu dediler ki, kim dedi? Cennetlikler. Ne dediler? Söz şu. İnna Allaha harramahuma alel kafirin. Bu nimetleri Allah kafirlere haram etti. Bir yudum su veremeyiz. Bir lokma rızık veremeyiz. Veremeyiz diyorlar. İnna Allaha harramahuma. Muhakkak ki Allah bu nimetleri haram etti. Kime? Kafirlere haram etti. Veremeyiz diyorlar. Şimdi kafirler kimmiş onu da tanıtıyor Allahu Teala bize ve konu bitecek inşallah. Bakın, kafirlerin özelliklerini Rabbimiz bize duyuruyor. Onlar diyor, İttehazû dînehum lehven ve la'iben. Onlar dinlerini eğlence ve oyuncak edindiler. Allah din gönderdi ya. Din, din. Dini mübini İslam. Dini mübini İslam, bu yüce dinimiz Allah'ımız Celle Celaluhu tarafından bize gönderildi. Niçin? Yaşamak için. Ve Rabbimiz buyuruyor ki, her kim ki diyor, her kim ki İslam'dan başka bir yol ararsa, Estağfirullah, ve men yebtagî gayral İslam dinen fele yuqbele minhu, ondan asla kabul edilmez. Ve huve fil ahireti minel hasirin. O diyor ahirette zarara uğrayanlardandır diyor. Dünyada anlamaz zarara uğradığını ama ahirette iş ortaya çıkacak ama iş işten geçmiş olacak. Evet, demek ki kafirlerin, o inkar eden o zalimlerin özellikleri neymiş? Allahu Teala din gönderiyor. İttehazu dinehum lehven ve laiben.
Onlar dinlerini eğlence ve oyuncak edindiler diyor. Allahu Teala din gönderiyor. Bunun Allah'ımızın emirleri ve yasakları var. Bunlara riayet edilmesini istiyor Allahu Teala. Ve Rabbimizin de buna ihtiyacı yok. Yanlış anlamayalım. Biz muhtacız. Bütün insanoğlu, insanların tamamı Allah'a secdeye kapansa Allah'ımızın gücünün, kuvvetinin, kudretinin üzerine bir şey katamaz insan. Bütün insanlık Allah'a isyan etse yine Rabbimizin gücünden, kuvvetinden, kudretinden bir zerre eksiltemezler. İnsan zavallı, hulikal insane zaife. İnsan zayıf yaratılmış ya. İnsan ne zannediyor kendisini? Evet, biz muhtacız. Allah'ımız zengin, huvel gani, ama biz fakiriz. İşte o fakir olduğumuzu, ihtiyaçlı olduğumuzu hissettiğimiz zaman Rabbimize yöneliriz. Ama bu kafirler ne yapmışlar? Dinlerini eğlence ve oyuncak edindiler. Birincisi bu. İkincisi ve garrathumul hayatü dünya. Dünya hayatı onları aldattı diyor. Demek ki Allahu Teala dünyadayken vermiş olduğu nimetlerin altında ezildiler. Zannettiler ki bu nimetler ebediyen onlarda kalacak ama hiç de öyle olmamış. Ölümle birlikte bütün nimetlerden ayrılıyor insan. Geçici. Çünkü dünya nimetleri geçicidir. Kafirleri demek ki aldatan budur. Muhterem kardeşim, Müslüman kardeşim, inanan kardeşim, biz aldanmamamız lazım. Ne yapacağız aldan? Allah'ımıza itaat. Eğer namaz kılmıyorsak en kısa zamanda tövbe edip namaza başlamamız lazım. Eğer ibadetleri aksatıyorsak, ahireti kenara almış isek, şöyle biraz tefekküre dalacağız. Bugüne kadar ne yaptım ben, ömrüm ne kadar boş geçmiş deyip daha artık vakit geçirmeden Allah'ımıza dönmemiz, yönelmemiz lazım. Biz elhamdülillah Müslümanız. Bize düşen, bize yakışan Rabbimize kulluk yapmaktır. Hem de seve seve yapmaktır. Evet, ayet-i kerimeler bu şekilde efendim bitmiş oldu. Buradan aldığımız mesaj şudur ki insanlık iki yerden bir yere dahil olacak. Ya cennet ya cehennem. Rabbim cümlemize cennetini ve cemalini ikram eylesin. Aldanmaktan, kaybetmekten cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Dualarımızı kabul eylesin. Beytullah'ta, Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mudahhara'da yapılan dualara ilhakla dualarımızı kabul eylesin. Sizlerin de ne hayırlı muratlarınız varsa onları ihsan-ı ikram eylesin. Hastalıklarımıza, hastalarımıza acil şifalar ihsan eylesin. Zahiri batını bütün hastalıklarımıza Rabbim acil şifalar ihsan eylesin. Şifa verecek Rabbimizdir. Ya Rabbi senden şifa istiyoruz. Sebeplerini halk edecek sensin Allah'ım. Bütün hastalıklarımıza acil şifalar ihsan eyle Ya Rabbi diyelim. Sizleri Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Bundan sonraki Sohbetlerimizde buluşmak üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.